Ben kim olursa olsun diyen bir adam değilim Cumhurbaşkanı. Ve benim kafamdaki Cumhurbaşkanı da bambaşka bir adam. Bambaşka bir adam. Atatürk gibi. Hadi Atatürk gibi olmasın, Atatürk'ün yüzde onu olsun, yüzde dokuzu, yüzde sekizi olsun. Ben bunlara razıyım. Böyle bir adam yok. İnönü gibi bir adam yok. Yani mumla arasan dahi bulamıyorsun. Şimdi bu işin bir tuhaf yanı var. Cazgırlık. Bu delikanlı, delikanlı diyorum, e, çok başarılı bir çalışmayla elbette C H P'nin ve İYİ Parti'nin çok iyi çalışmasıyla hükümetin ve iktidarın bütün oyun bozanlıklarına, yasa dışı çalışmalarına rağmen seçimi iki kere kazandı. Birincide on üç bin fark vardı, ikincide sekiz yüz bin. Bu sekiz yüz bine e, H D P'yi de katmak lazım. sekiz bin e, birden bu kadar neredeyse.
Tam hatırlatacaktım abi. Yani H D P'de destekledi bir de birbirlerine rağmen.
Şimdi sekiz yüz bin az bu şey değil. Yani e, toplasan C H P'lileri ve İYİ Partilileri, ben şu soruyu sorarım. Bre adamlar, siz ne diye birinci seçimde bu oyunuzu vermediniz de on üç bin yerine sekiz yüz bin fark atmadınız da ikinci tura bıraktınız? Bu akıl kârı mı kardeş? Yok. Demek ki de ve çok büyük olasılıkla H D P, Halkların Demokratik Partisi. Şimdi seçimi kazanır kazanmaz bir grup insan, vay gelecekteki Cumhurbaşkanımız İstanbul Belediye Başkanı olsu oldu diye bir yaygara koparmadılar mı? Ya dün bir, bugün iki, adam henüz yemin etmedi, işe başlamadı. Nasıl çalışıyor, nedir, dedi, neler yapacak? Efendim yeteneğine, galibi şeyine, kabiliyetine bunları görmeden daha efendim, efendim bu bulup da bunsuramak diye bir laf vardır. Bir şiş, babam da şişti Abdurrahman derdi böyle durumlara. E, şişmiş adamlar efendim bu Cumhurbaşkanı olsun. Ya dur bakalım. Ya. Şimdi gelelim. Ee, bir e, politikaya atılmış bir adam elbette belediye, İstanbul Belediye Başkanı olmuş ise bir gün Cum bu arkadaşların Ankara Belediye Başkanı'nın ve İstanbul Belediye Başkanı'nın başkanlarının e, başkanlıkları da bir yılını doldurmadan efendim Cumhurbaşkanı Ankara Belediye Başkanı mı olsun yoksa İstanbul Belediye Başkanı mı olsun? Hadi efendim şeyler, bu araştırmacılar, şunlar bunlar, Ankara Belediye Başkanı yüzde yüzde altmış sekiz alıyor. İstanbul Belediye Başkanı yüzde elli beş alıyor. Efendim e, e, Recep Tayyip elli alıyor falanca e, kırk alıyor. Efendim, C H P'nin genel başkanı Kılıçdaroğlu yüzde otuz alıyor. Ya durun, daha Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bir yıl, iki yıl var. Böyle densizlikler oldu. Densizlikler oldu. Sonunda C H P dedi ki İstanbul ve Ankara belediyeleri ve diğer belediyelerimiz bizim için son derece önemlidir. Çünkü tuhaf bir şey oldu İstanbul'da zaten dalavere. Bir zarfın içinde üç ya da dört oy var. Bundan ancak birini e, iptal ediyorsun. Ne demek? O zaman hepsini iptal et. Öyle değil mi? Öyle yapmış olsalardı e, şu anda C H P ve İYİ Parti'nin İstanbul Belediye Meclisi'nde bulunan üyeleri azınlıkta olmazdı. Dendi ki C H P cenahından İstanbul ve Ankara belediyeleri bizim için son derece önemlidir. Başkanlarımız görevlerini e, görev sonuna kadar yapacaklar. Yani herhangi bir şekilde efendim Allah gecinden versin ölüm olmamak kaydıyla bunlar sonuna kadar belediye başkanlarını yapacaklar. Sebep, sebep eğer İstanbul yahut da Ankara belediye başkanları herhangi bir nedenle istifa edip görevlerinden ayrılırlarsa teamüle göre meclis kendi aralarından birini yeni belediye başkanı olarak seçiyorlar. İstanbul Belediye Başkanı belediye başkanlığından ayrılırsa belediye başkanlığı A K P'ye geçiyor. Yahut da M H P'ye geçecek.
Oylama sonucu meclisteki tabii.
Oylama sonucu yani A K P ile M H P anlaşırsa M H P'li de olabilir. Aynı durum Ankara için de söz konusu. Ankara'da efendim e, Ankara'nın belediye başkanı görevden ayrılırsa yerine geçecek adam ya A K P'lidir ya M H P, M H P'dendir. Ha, bizim için bu iki belediye başkanlığı son derece önemli dendi. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Öyle. Onu, ama buna rağmen e, o araştırma şirketleri bunları da koydular şeye durmadan. Ee, ne, araştırmalarına koydular işte bunlar birinci, ikinci falan.
Halkın gözüne soka soka.
Bunlar bir kere zevzeklikti. Yani açık söyleyeyim.